Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şekildeki soruya soruda bir cisme üç tane kuvvet etki ediyor. Ortamda statik sürtünme kuvveti var ve katsayısı sıfır virgül iki. Bu sistem dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında ise diyor, etki eden bir diğer kuvvetin yani dördüncü kuvvetin maksimum ve minimum değerleri kaç olur diye sormuş soruda. Baktığımız zaman arkadaşlar dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında ise bu cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. Minimum değerini bulmak istiyorsanız eğer cisim sağ tarafa doğru hareket ediyorsa arkadaşlar bakın sağ tarafa doğru toplamda yirmi altı Newton'luk kuvvet var. Sürtünme kuvveti hareket yönüne zıt olacaktır. Sürtünme kuvveti biliyorsunuz K çarpı N ifadesinden bulunur. Katsayımız sıfır virgül iki arkadaşlar. Tepki kuvvetimiz dört çarpı ondan kırk Newton. O zaman sürtünme kuvveti sekiz Newton. Sol tarafa doğru sekiz Newton'luk bir kuvvet olacaktır. Bu kuvvetlerin toplamı sıfır olması gerekir. Sağ tarafa doğru yirmi altı, sol tarafa doğru on iki, sekiz Newton'da sürtünme kuvveti var. Toplamda yirmi Newton oluyor. O zaman sol tarafa doğru minimum kuvvetin altı Newton olması gerekir. Bir diğer durum, eğer sistem arkadaşlar sol tarafa doğru sabit hızla hareket ediyorsa bu sefer sürtünme kuvveti sağ tarafa doğru olacaktır. Sürtünme kuvvetinin değeri sekiz Newton'du. Toplam kuvvetin de sıfır olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar yirmi altı, sekiz daha otuz dört. Sol tarafa doğru otuz dört Newton'luk kuvvet etki ediyor. Sol, pardon sağ tarafa doğru. Sol tarafa doğru.